Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda P U B G Mobile'e gençler ne geliyor biliyor musunuz? Gerçek hayat modu geliyor. Çok enteresan. Çoğunuzun belki hoşunuza gidecek, belki hoşunuza gitmeyecek, bilemeyeceğim ama şu an Çin tarafında geliyor, bize de gelecek. Biliyorsunuz zaten harita yapma moduyla alakalı şeyler falan gelmişti, anketler. Biraz harita yapma modundan farklı bir sistem arkadaşlar bu. Normal, e, nasıl söyleyeyim size, evinizi yapıyorsunuz, arkadaşlarınızı çağırabiliyorsunuz, evinizin eşyalarını satın alıyorsunuz, gidiyorsunuz, sıra bekliyorsunuz, ne bileyim hayvan besleyebiliyorsunuz. Böyle farklı bir durum arkadaşlar. Bugün onu göstereceğim size. Şimdi ondan önce bu arada yorumlara yazın, sizce gerçek hayat modu nasıl olur? Ha, maçlara giren olmayabilir diyebilirsiniz. Oyun onu da çözmüş. Onu da anlatacağım. Yani hem maça girmek zorunda kalacaksınız, isterseniz de gerçek hayat modundan da devam edeceksiniz. Şimdi hemen popülerlik kısmına bir geçelim. Popülerlik atan arkadaşlarımızın isimlerini okuyalım. E, iki Dex, altı Jet üç, e, Yasin Kemal, e, altmış bir altmış bir, Luna, Bayfin, Anıl Bey, Ta Korkmaz dört yüz kırk beş, V I P Venom, Hay Abu Sea. İsmi gözükmeyenler varsa teşekkür ederim. Hemen bir tanecik sorumuz var, onu da yanıtlayalım arkadaşlar. Abi Nusa'ya gece modu gelecek mi? Bir de öbür karakter ne zaman gelecek? Ellerine sağlık. Ee, şey gelecek, o Nusa'daki gece modu olayı oyuna eklenecek. Ya, ya bu ay sonu ya da önümüzdeki ay olması lazım. Yani bu güncelleme içinde gelecek. Karakter de herhalde Aralık ayında, onu da getirirler öbür karakteri. Şimdi gelelim asıl meselemize. Arkadaşlar ilk başta ev olayıyla başlayacağız. Ondan sonra da e, şeye bas, e, bu normal hayvanımızı besleme kısmına bakacağız. Böyle elinizde falan tutabiliyorsunuz. Böyle bir şey var arkadaşlar. Bir tatil köyündesiniz. Yani böyle bir adadasınız. İşte alışverişe gidiyorsunuz. Evinizi istediğiniz gibi yapabiliyorsunuz. Mesela bu, bu şu an ekranda gördüğünüz gibi sıra var orada. Yatak alıyorsunuz mesela burada. Burada işte satan kişi. Evinizin duvarları nasıl olsun? Çatıları nasıl olsun? Koltuk hangi takım almak <laughs> istersiniz? Arkadaşlarınızı burada konuk bile edebiliyorsunuz arkadaşlar. Çok enteresan ya. Yani artık P U B G Mobile yani oyun içinde bir sürü oyunu barındıran bir oyun oluyor gibi gözüküyor şu an.
Bir yandan eğlenceli. Ha diyeceksiniz ki abi bunlar nasıl olacak, U C'li falan. Öyle değil. Oyun şunu yapmış arkadaşlar. Ee, mesela orada bazı paralar kullanıyorsunuz değil mi? Bu paraları kazanmanız için arkadaşlar maçlara girmeniz lazım. Yani diyor ki eğer ev yapmak istiyorsan maçını da oyna, paranı kazan. Buradan işte evinin ne bileyim yatağını al, şunu al, bunu al. Abi şuna baksanıza. Bu örnek evi komple yıkıp yeni ev yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi uzatabiliyorsunuz, büyütebiliyorsunuz. Tamamen size kalmış arkadaşlar. Ama bence eğlenceli olur diye düşünüyorum. Özellikle <laughs> canlı yayınlarda filan. Şöyle bir görünümü görüyorsunuz. Nasıl olmuş. Hemen bir diğerine geçelim. Lobi falan değişmiş. Şimdi buna geldik arkadaşlar. Bunda da yine eve geliyorsunuz. Bunları hallettik. Geçelim bunları. Hemen pet kısmına geçeceğiz. Uyuyabiliyorsunuz bu arada. Onu da söyleyeyim. Arkadaşlar düşünün yani. Burada kedinizi alıyorsunuz. Kedi için mama falan alıyorsunuz. Kedi kumu yeri alıyorsunuz. Tuvaleti yapması için. İşte su kabı, <laughs> mama kabı. Ya yani gerçek hayatta ne varsa onu yapıyorsunuz arkadaşlar. İşte kedileri seçiyorsunuz. İstediğinizi alıyorsunuz. Yanda gördüğünüz gibi şeyleri var. Birazdan onların yerlerini de ayarlayacaksınız. Yedirebiliyorsunuz kedinizi. Değişik bir sistem. Ama eğlenceli olur bence. Mama kabı oraya koyuyorsunuz. Ne bileyim işte bu su şeyi olması lazım. Böyle besleyebiliyorsunuz. Böyle mutluluk şeyleri falan gösteriyor. Kalpler falan çıkacak. Gördüğünüz gibi. Kedi susuz mu? Şey mi? Onları da görebiliyorsunuz. Kontrol edebiliyorsunuz. Dedim ki bu da şey büyük bir ihtimalle kedi kumu koyduğu yer herhalde. Kedi tuvaletini de oraya yapıyor. Yani hani gerçekte ne yapıyorsanız hepsi burada. Yani değişik bir şey olmuş. Bilemeyeceğim. Gerçek hayat modu. Yorumlara fikirlerinizi yazın arkadaşlar. Güzel olabilir aslında. Bundan sonra bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdi hepinize iyi seyirler. Hadi bakalım. Biraz yavaş başladık ama olsun.
First point for the red team. Kill!
Tamam canım. Bak bak bak.
Target down!
Hadi be. <laughs> Çok bekledim orada. Pompalı var yine ya.
Enemy down!
Ya Allah'ım ya. Canı da kalmadı ya.
Allah'ım ya Rabbim vuruyor mu ölmüyor ya. Nasıl oluyor?
Dead! Reloading!
Garip bir şey oldu ama neyse.
Çok kasıyor ya.
Clear! Cover me!
Oyun mu kasıyor?
Oğlum dur. Kolu kaldırın da.
Nice shot! No mercy!
Nefes alayım. Toparlayayım.
Emre iki vur, toparladık zaten.
Enemy down! Killing spree for the blue team!
Ne oldu? Baskına geldim gençler. Hep siz mi basacağınız?
Ne? Abi benim çok kasıyor ya. Bizim bir numara yumruk atıyor.
No mercy! Cover me! The blue team is in the lead. Clear! No mercy! Reloading!
Oğlum var ya, şu pompalı gibi silah yok ya.
Bu pompalı mahvediyor adam.
Oğlum iki kere vurdum öl lan. Adam bana tek atıyor pompalıyla. Ben vuruyorum iki kere, tek yemiyorlar ya.
Yemezler abi.
Kill!
Cover me! Clear! Reloading!
Hadi abi bak. Ucunda gidiyoruz.
Abi sırf bala vuruyor abi ya.
Arkalandım. Bala ya bala diyorsun da biraz da vurun ya.
Şansına vuruyor abi.
Allah aşkına. Ha? Aa. Kafam karıştı bir anda.
Target down! Cover me!
Ya vallahi bir şey diyeceğim şimdi ya.
Enemy down! Reloading!
Sürekli doğduğum yerde doğuyor adam ya. Of arkadaş. Buradalar, buradalar.
The red team doesn't have a lot of time left. Killing spree for the blue team!
Helal.
Target down! Cover me!
Bir kill. Süper.
Oh be.
Abi çok şeyde gitti maç. Yani bir gidiyor bir gidiyor geliyor gibi oldu. Neyse. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.